Sarımsağı gelin etmişler, 40 gün kokusu çıkmamış. Say beni sayayım seni. Sel gider kum kalır. Lütfen arkadaşım kanalıma abone olup yorum yazar mısın? Çok rica ediyorum lütfen. Selam verdik borçlu çıktık. Sinek pekmezciyi tanır. Son pişmanlık fayda etmez. Söz sözü açar. Sütle giren huy canla çıkar. Su yatağını bulur. Suyun sessizliğinden, insanın sözsüzlüğünden korkmalı. Lütfen yorum yazar mısın arkadaşım, abone olup lütfen.